Bir gün yapay zeka avukatlar görecek miyiz? Yapay Zeka Günlüklerine hoş geldiniz. Ben Aybike Tunç. Konunun uzmanlarıyla birlikte yapay zekaya dair her şeyi konuşuyoruz. Ankara Hacı Bayram Veli Üniversitesi Hukuk Fakültesi'nin katkılarıyla hazırlanan Yapay Zeka Günlükleri programına hoş geldiniz. Ben Doktor Aybike Tunç. Bugünkü konumuz yapay zeka teknolojileri ve avukatlık. Konuğumuzsa İstanbul Barosu Bilişim Hukuku Komisyonu Genel Sekreteri, Yapay Zeka Çalışma Grubu Koordinatörü Avukat Selin Çetin Hanım. Hoş geldiniz Selin Hanım.
Merhabalar, hoş buldum. Davetiniz için de ayrıca çok teşekkürler.
Ben de davetimizi kabul edip geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Selin Hanım, biz kısaca sizi tanıyabilir miyiz acaba?
Tabii, hukuk fakültesi öncesinde ben de Ankara'da dil tarihte 2 yıl Japon Dili Edebiyatı okumuştum. Sonrasında hukuk fakültesine başladım, bölümü bırakıp. Hukuk fakültesinde nihayetinde 4 yılda <laughs> tamamladım, daha fazla üniversite hayatımı uzatmadan. Onun akabinde de yüksek lisansıma başladım. Bilişim hukuku alanında yüksek lisansımı da yaptım. Bu akademik anlamdaki ilerlemenin devamında da, daha doğrusu bunun paralelinde çeşitli hukuk bürolarında çalıştım. Teknoloji şirketlerine de danışmanlık veren bürolardı bunlar. Mesleki anlamda da pek çok deneyim elde ettim bu çalışmalar dolayısıyla. Şimdi de serbest avukatlık yapıyorum. Bir taraftan da doktora sürecimi başlatmaya çalışıyorum kangrene dönen <laughs> Covid dolayısıyla da. Bu şekilde aynı zamanda sizin de belirttiğiniz gibi baroda aktif olarak bu alanda bilişim hukuku ve özellikle yapay zeka teknolojilerinin hukukla kesiştiği alanlarda çalışmalar yürütüyorum. Ve bir yapay zeka ve hukukla ilgili Özyeğin Üniversitesi'nde güz dönemlerinde ders veriyorum. Bu şekilde.
Hazır yapay zeka ve hukuktan ve barodaki çalışmalarınızdan bahsetmişken esasında bu konuya ilgi duymaya nasıl başladınız? Yani genelde çünkü hukuk gibi böyle son derece sözel bir alanda çalışan insanlar pek de böyle yapay zeka, robot bu konulara ilgi duymazlar. Bize çok yabancı konulardır bunlar. Sizin ilginiz nasıl başladı Selin Hanım? Siz nasıl yöneldiniz bu alana?
Hukuk Fakültesi'nin 3. yılında yaz stajyeri olarak çalıştığım bir ofiste, hatta ismini de anabiliriz, sevgili Burçak Ünsal'ın yanında yaz stajyeri olarak çalışmıştım. Japon dili okumanın verdiği o heyecanla da acaba Japonya'da mı yüksek lisans yapsam <laughs> hayalleriyle Böyle bir konu araştırıyordum. Çünkü Japon hükümetinin güzel de bursları vardı. Hala devam ediyor mu bilmiyorum.
Hı hı.
Böyle ilginç bir araştırma <laughs> konusuyla başvurmanız gerekiyordu.
Evet, ediyor. <chuckles>
Burçak Bey de bana Selin bak yapay zeka diye bir alan var. Amerika'da çokça yazılıp çiziliyor bununla ilgili. Belki ilgini çeker diye. O önermişti. Ve büyük bir heyecanla eve gittiğimi hatırlıyorum. Bir böyle akşam yemeğinde detaylıca konuşmuştuk bunu. Ya o günden beri böyle bulduğum tüm makaleleri okumaya başladım. Makalelerin kaynakçalarından aa bu da güzelmiş, şu sitede böyleymiş diye. İlgi alanım bu yöne doğru evrildi. Ama Türkiye'de hiçbir çalışma yoktu diyebilirim.
Hı hı.
Özellikle hukukla kesişimi noktasında. Fakülteden bir hocamın kapısını çaldığımı hatırlıyorum. Yine 3. sınıfta. Ben bu alana ilgi duyuyorum. Bana işte makale önerir misiniz <laughs> diye gittim. Dönüp bana baktı. Benim bu alana ilgi duyduğumu sen nereden çıkardın peki? <laughs> Ben de yani fakültede olsa olsa sizin ilginiz vardır diye düşündüm ve gerçekten de bana böyle bir 5-6 tane makale göndermişti yapay zekaya ilişkin. O makalelerle başladım. Sonrasında dediğim gibi Türkçe kaynak kıtlığından bir blog açtım kendime. Son bir yıldır ona ihanet etmiş gibi hissediyorum kendimi. Çünkü böyle 150'ye yakın içerik biriktirmiştim sadece yapay zeka ve hukuk özelinde Türkçe kaynak olarak. Onunla büyük anlamda bir ilerleme kat ettim. Sonrasında işte yüksek lisanslı barodaki çalışmalardı. Bugüne kadar geldi iş.
Ben yürekten tebrik ederim açıkçası sizi.
Çok teşekkürler.
Hazır barodan da bahsetmişken, yanlış bilmiyorsam eğer, barodaki bu yapay zeka çalışma grubunun kurulmasına ön ayak olan isimlerden birisisiniz. Hatta direkt sizsiniz.
<laughs>
Nasıl başladı? Baroda neler yapıyorsunuz? Neler yapmayı amaçlıyorsunuz? Biraz da yapay zeka çalışma grubundan bahsedebilmeniz mümkün mü bize?
Hı hı, tabii ki. Bu işin başlangıcı 2018-2019 yıllarında biz İzmir, İstanbul, Ankara baroları birlikte 3 tane kapalı çalıştay, sonrasında bir açık çalıştay olacak şekilde bu konu üzerine odaklandık. Bunun devamında da İstanbul Barosu'nda bu çalışma grubunu oluşturarak kendi baro bünyemizde bu süreci başlattık. Sağ olsun o dönemki Komisyon Bilişim Hukuku Komisyonu Başkanımız Sertel Bey, devamında Şebnem Hanım ve şimdi Ünsal Bey hep destekledi. Tabii ki Baro Başkanımız Mehmet Bey de yani Telefonla böyle arayıp Mehmet Bey ya şunu yapmamız gerekiyor ama onayınız var mı, çok acil falan diye aradığımda hiçbir zaman geri çevirmedi, sağ olsun, hep destekledi. Ve sayımız bugün 140 civarı oldu. Hem akademisyenlerden oluşan bir akademik kurulumuz var. Çünkü yaptığımız çalışmaların bir kısmı akademisyenlerin gözünden de değerlendirilmesi gereken çalışmalar. Aynı zamanda bu alanda kendini geliştirmek isteyen ama hiçbir çalışması bulunmayan ama gerçekten hevesli olan insanlara da bir katkımız olması zaten amaçlardan biri, hedeflerden biri. Öyle meslektaşlarımız da var. Bu alanda gerçekten çalışmalar yapmış, yurt dışında da belirli ilerlemeler kazanmış meslektaşlar var. Böyle çok güzel bir karma oldu İstanbul Barosu bünyesinde. Hala da herkes hevesle, gayretle çalışmaları sürdürüyor.
Bu az önce bahsettiğiniz üç büyük baronun birlikte katılarak yapmış olduğu o çalıştay, benim de takip ettiğim kadarıyla zaten Türk hukukunda yapılan ilk kapsamlı ve en kapsamlı çalışmaydı. Ancak devamında Ankara ve İzmir barolarında İstanbul Barosu'nda olduğu gibi böyle bir çalışma grubu devam etmedi. Yani o çalıştay bünyesinde kaldı. Bu noktada sormak istediğim iki tane soru var. Çalıştay fikri ilk nasıl çıktı? Bu üç baronun bir araya gelmesi hiç kolay bir şey değil. Bu üç baro nasıl bir araya geldi ki çalıştayın yapıldığı dönemde henüz akademide bile yapay zeka ve hukuk çok da fazla konuşmazken baroya bu kadar büyük bir vizyonu getiren kimdi? Bunu çok merak ediyorum. İkincisi de İzmir ve Ankara barolarında da ben de biliyorum genç arkadaşlarımız arasında bu alanla ilgili çalışmak isteyen, bu alana yönelmek isteyen çok var ama barolarda böyle bir çalışma grubu yok. Bu genç arkadaşlarımıza ne gibi tavsiyeleriniz olabilir veya hani çalışma gruplarının kurulması yönünde neler yapmaları gerekir? Siz neler yaptınız? Neden İstanbul'da var, diğer barolarda yok?
Hı hı.
Bunu merak ettim.
Çıkış noktası şöyle oldu. Ankara Barosu'ndan meslektaşlar beni Ankara'da bir etkinliğe davet ettiler. Orada bizim İstanbul'da yapmaya başladığımız birkaç tane konferans düzenlemiştik biz zaten halihazırda baroda. Bu çalışmaları nasıl devam ettireceğimizle ilgili konuları konuşmuştuk. Sonrasında İstanbul'a dönerken kendi kendime şunları düşündüm. Yani Türkiye'deyim, yapay zeka ve hukukla ilgili bireysel bir çaba <laughs> içerisindeyim ve avukatım. Ne yapabilirim daha fazla?
Sonrasında avukatım kısmı böyle bir parladı. <laughs> Bir dakika, ben bir baro mensubuyum, avukatım ve çok güçlü, Türkiye'de güçlü bir meslek örgütü hala.
Hı hı.
Bunu barolar nezdinde niye yapmıyoruz? İşte Ankara'daki meslektaşlar da çok hevesli ve gayretli gözüküyordu. Bu fikri o dönem Sertel Bey'le paylaştım. Yani sadece İstanbul olarak yapmak, hani bir baronun bireysel inisiyatifiyle yaptığı bir çalışma olacaktı ama üç büyük baroyu birleştirmek daha geniş bir etki yaratabilir ve daha büyük bir farkındalık oluşturabilir diye üç büyük baroyu bir araya getirme fikrini ona sundum.
Hı hı.
O da bu fikri destekledi. Sonrasında böyle büyük bir telefon trafiği, İzmir'deki arkadaşlara ulaştık. Ankara'daki arkadaşlarla koordinasyonu sağladık. Çalıştaylar dizisine koordine ettik. En nihayetinde de sonuç raporunu hazırladık. Hatta teknik anlamda çalışmaları yürüten arkadaşlar da, mühendis arkadaşlar da Çalıştay'da yer almıştı. Onların katkılarıyla nihayete erdirdik. İstanbul'da devam etmesinin sebebi, bunu esasında Çalıştaylar'da da konuşmuştuk. Yani bu alanın başlı başına İstanbul'da daha çok çalışılıyor olması avukatlar nezdinde de bence sebebi sektörün de yoğunluklu olarak buraya kaymış olması veya burada büyümüş olması, kayması da değil belki de.
Hı hı.
Tabii Ankara tarafına baktığımızda orada çoğunluklu savunma sanayi ile ilgili de evet startuplar var, pek çok şirket var.
Evet.
Orada da esasında bunlara dönük hukuki danışmanlık verildiğini de görüyoruz. O yüzden biraz daha sektör nerede kendini konumlandırmış, onunla da bağlantılı olduğunu düşünüyorum, zannediyorum. <laughs>
Peki çalışma grubunda ne gibi çalışmalarınız var Selin Hanım?
Çalışma grubumuzda alt ekiplere ayrılmış durumdayız. Bu alt ekipler de bizim çalışmalarımızın özelinde aslında gelişti. İşte her ay infografik hazırlıyoruz ki özellikle bunlar görsel anlamda da ilgi çekici çalışmalar olduğu için avukatlar nezdinde, bu alana ilgi duyan kişiler nezdinde bir farkındalık yaratan, ilgi duymalarına vesile olan çalışmalar gözüyle görüyoruz bunları. Bununla ilgili infografikler hazırlıyoruz. Bir infografik ekibimiz var. Yıllık raporumuz ve yılda iki kere hazırladığımız ara raporlarımız var. Bunların editörlüğünü üstlenen bir rapor grubumuz var, rapor ekibimiz var. Aynı zamanda ekip liderlerimiz var. Her bir alt ekibi onlar yürütüyor, koordine ediyor.
Eğitimlerimizi ve etkinliklerimizi koordine eden bir ekibimiz var. Bunlar hem uluslararası anlamda çalışmaları olan yurt dışından kişileri de davet edip eğitimler organize edebiliyor, etkinlikler. Aynı zamanda ülkemizdeki bu alanda çalışan hem hukuk hem diğer alanlardaki kişilerle bu eğitimleri organize ediyorlar. Şu an bu yılda her ayın 3. haftası organize ettiğimiz İstanbul Barosu YouTube kanalında yayınlanan canlı eğitimlerimiz var.
Hı hı.
Bunların da takipçileri oldukça iyi sayıda. Bu eğitimlere önem veriyoruz çünkü sizin de bildiğiniz üzere bu alana ilgi duyan ama nereden başlayacağını bilmeyen insanlar var.
Evet.
Bunlar için böyle bir başlangıç niteliğinde en azından hukuktaki farklı alanlarda bu konu nasıl ele alınıyor bunları görebilmeleri için her ay farklı hususlarda bunu organize ediyoruz. Bülten ekibimiz var. Bunlar aylık yapay zeka ve hukuk kesişimindeki gelişmeleri kısaca derliyor. Bunları güncel olarak her ay yayınlıyoruz. Tercüme ekibimiz var. Bizim yayınladığımız, hazırladığımız çalışmaları İngilizceye tercüme ediyorlar. Aynı zamanda İngilizce hazırlanan önemli dokümanları, yayınlanan önemli dokümanları da Türkçe'ye kazandırıyorlar.
Hı hı.
Blog alt ekibimiz var. Bunlar da İstanbul Barosu internet sitesinde bulunan sayfamızı her ay kendi üyelerimizin yazdığı yine yapay zeka hukuk kesişimindeki bir konuya ilişkin hazırlanıyor. Özellikle raporlarımız ve blog yazılarımızın akademik kurulumuzun da gözünden geçerek, onların değerlendirmesinden geçerek yayınlanmasına özellikle dikkat ediyoruz. Bunun için de farklı üniversiteler bünyesindeki akademisyenlerden oluşan bir akademik kurulumuz da bünyemizde bulunuyor.
Az önce barolardaki çalışma gruplarından bahsederken neden İstanbul'da var, neden diğer barolarda bu eksiklik var sorusuna cevap verirken esasında sektörlerden ve dolaylı olarak da avukatların yapay zekanın taraf olduğu veya sebep olduğu hukuki uyuşmazlıklarda alacağı rolden bahsettiniz. Bunun ötesinde yapay zekanın mesleki olarak, yani avukatlık mesleğini icra ederken ne gibi katkıları olabilir? Siz mesleğinizi icra ederken yapay zekadan faydalanıyor musunuz? Bunu merak ettim.
Bunun cevabı için öncelikle aslında hukuk teknolojileri Türkiye'de ne kadar gelişti, hangi alanlarda aktifler, buna bakmak gerekiyor. Ve tabii ki başta şunu da söylemek lazım. Her hukuk teknolojisi yapay zeka barındıracak diye de bir şart yok. O yüzden bu yapay zeka barındırmaksızın veya barındırsa da hepsini kapsayacak şekilde bu soruyu cevaplamak istiyorum.
Türkiye'de çeşitli bu alanda, yani hukuk teknolojileri alanında ürün geliştiren, hizmet sunan şirketler mevcut. Bunlar işte sözleşme inceleme, sözleşme hazırlamadan tutun, işte çeşitli arama motorları şeklinde de olabilir. Keza bizim kullandığımız UYAP sistemi de bu anlamda değerlendirilebilir. Bunlar çok yaygın olmamakla beraber iş yükü gitgide artan ofislerde kullanılmaya başlanan da teknolojiler esasında. Ama avukatlık mesleği kolay dönüşebilen de bir meslek değil. Çünkü hep gelen alışkanlıkların sürdürülmesi, o işin yapılış şeklinin hep aynı şekilde devam ettirilmesinde biraz inat edilen bir meslek grubu. Yani bir noktada belki bunun şunun şansı, yani çok fazla hukuk fakültesi var, işte çok fazla mezun var. Bunlar genellikle avukat oluyor. Bunun olumsuz tarafları olmakla beraber meslek gençleşiyor. Gençleştiği için de artık genç nesil biraz daha teknoloji kullanmaya, ona adaptasyona daha uygun oluyor. O yüzden bilmiyorum, belki de tek olumlu tarafı da <laughs> bu olabilir bu konunun. O yüzden sayının gitgide arttığını da söylemek mümkün. Ama yeterli seviyede değil. Hatta biz Baro'da buna ilişkin de bir etkinlik organize etmiştik. Legal Tech geliştiricilerini davet etmiştik Baro'ya. Onlar da benzer kaygılarını, zorluklarını dile getirdi. Çünkü yatırım alamıyorlar. Geniş bir kullanım alanı bulamayınca yatırım bulmak da gerçekten zorlaşıyor. Ama gitgide bunun olumluya döneceğine de inanıyorum ben. Çünkü hem zaman hem emekten, yoğun bir emekten tasarruf edip işte saatlerce yapacağınız şeyi kısa sürede sizin önünüze getirebiliyor.
Evet. Peki yapay zeka ve avukatlık denilince pek çok insanın aklına gelen ilk soru olan bir gün yapay zeka avukatlar görecek miyiz? Hatta bunun bir yansıması olarak da bir gün yapay zeka hakimler, savcılar görecek miyiz sorusuna. Siz ne dersiniz Selin Hanım? Ne düşünüyorsunuz bununla ilgili?
Hı hı. Hı hı. Ya buna yönelik aslında geliştirilen bazı işte danışmanlık uygulamaları var ama bunlara kesinlikle temkinli yaklaşmak gerekiyor. Özellikle işte daha düşük ücretlerle bundan kişilerin faydalanma ya dönük eğilimleri de olabiliyor ama son derece hatalı ve insanlar bakımından geri döndürülemez belki de olumsuz sonuçları da olabilecek uygulamalar haline gelebilir bunlar. O yüzden biraz temkinli yaklaşmakta fayda var. Avukatlar kısmında durum böyleyken Yani avukatlık mesleğinin icra edilmesiyle ilgili hakim savcı ayağındaysa bunların kullanımı için ön bir takım hazırlıkların yapılması lazım.
Hı hı.
Şöyle ki yani bizde genelde kervan yolda düzülür mantığıyla işler ilerliyor ve sıkıştığımız zaman bir kararnameyle onun hukuki temelini attığımızı düşünüyoruz ama iş ne yazık ki öyle değil.
Evet.
O yüzden bu tarz uygulamaları hakimlik, savcılık makamında kullanacaksak bunların hukuki temelini başlı başına bizim hazırlayıp uygulamaya koymamız çok önemli.
Hı hı.
Bunun içinde de mutlaka kişilerin bir yapay zeka sistemiyle etkileşim halinde olduğunun önden kendilerine bilgilendirilmesi, bilgi verilmesi, bunları reddetme haklarının tanınması ve verilen kararlara karşı etkili kanun yollarına başvurma haklarının bulunmasına mutlaka bu düzenlemelerde yer verilmesi gerekiyor.
Hı hı.
Öte yandan ülke politikasıyla da ilgili olarak yapay zekaya ilişkin kamuda bu şekilde kullanılacaksa bunun tedarik edilmesi de gerekebilir veya kendi bünyesinde de kamu bunu geliştirebilir. Dolayısıyla tedarik noktasında da bu alınan sistemlerin denetlenebilir olması özellikle önemli. Keza tabii kendisi geliştiriyorsa da bunun belirli aralıklarla denetlenmesi yine gerekir.
Hı hı.
Çünkü bildiğimiz üzere ön yargı konusu aşılabilir bir husus değil şu anda teknik anlamda yapay zekada.
Hı.
Bunun önüne geçebilmek için de mutlaka bu adımların öngörülmesi gerekiyor bu hukuki temel atılırken. En azından bunu vurgulamak gerekir diye düşünüyorum savcılık ve hakimlik makamı bakımından.
Peki son olarak bu alanla ilgili çalışmak isteyen genç arkadaşlarımıza, genç avukatlara, hukuk fakültesindeki öğrenci arkadaşlarımıza ne gibi tavsiyeleriniz olabilir?
Bence şu an çok şanslılar. <laughs> Çünkü başta konuştuğumuz gibi benim veya sizin başladığınız dönemlerde çok çok azdı. Türkçe kaynak, birilerine bu konuyu danışabilmek, birlikte istişare edebilmek. O yüzden yani hemen hemen her üniversitede artık bunu konuşabileceğiniz veya bir işte öğrenci topluluğu oluşturulabilecek seviyeye geldik diye düşünüyorum. O yüzden bu toplulukları geliştirebilirler. Çokça okuyup çizebilecekleri platformlar da gelişti. Onlarla da kendilerini bireysel anlamda geliştirebilirler ve mutlaka Bununla ilgili mezun olduktan sonra da yapabiliyorlarsa, uzmanlaşmak istiyorlarsa bu alanda yüksek lisans imkanlarını da düşünmelerini tavsiye ederim. Çünkü yine de lisans aşamasında yeterli seviyede <laughs> olmayabiliriz şu an.
Hı hı.
Ama lisansüstü seviyeye de bunu taşırlarsa kendileri için faydalı olacağını düşünüyorum. Bu yurt dışı imkanları için de aynı şekilde geçerli.
Çok teşekkür ederiz Selin Hanım. Hem tavsiyeleriniz için hem zaman ayırıp bizimle sohbet ettiğiniz, katkı sunduğunuz için. Bence çok keyifli bir sohbetti. Umarım izleyenlerimiz de keyif almıştır.
Ben teşekkür ederim. Çok keyifliydi. Umarım tekrar fiziki olarak da bir araya gelebiliriz.
Umarım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.